If we ever broke up, I'd never be sad. Think about everything that we had if we ever broke up. If we ever broke up, I'd never be sad. Think about everything that we had if we ever broke up. If we ever broke up, I'd call your dad and tell him all the shittiest of things you said if we ever broke up. But I don't get emotional, 'cause it's not personal. It's just the way, it goes. If we ever broke up, I'd never be sad. Think about everything I thought we had if we ever broke up.
Lerde lakabımız kara gergedan.
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unutaydım. Gözlerini kurutaydım, seni
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var?
Ya bit artık ya.
Ah dur dur, vallahi bilerek yaptım.
Aman aman.
Arttırım olacak 1/2 oranında.
Oğlum yavaş. Allah.
Yardım abi, yardım yardım yardım. Yardım edeceksin ya, Allah emrediyor ya. Birisini gördüğün an yardım edeceksin ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bloğu alsana.
Sizler nerede ananı?
Amına soktum. Kaza RP'si nerede?
Aman.
Emaj! İmicin!
Dermansın her derdim, yok mu başka yolu? Biraz daha gül bari, son bir çare olur.
Benim küfürsüz yaşamam imkansız. Küfür benim için şiir gibi, su sesi gibi.
Gidene dur diyemem, giden gider zaten. Sevene sevme demem, seven sever zaten.
Alo baby, kilo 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 indi. Üstümde efendi, Allah dostlarım efendi.
Geçen neydi? İnan çok güzel geceydi. Sen yok sen yok.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's two
3 3 4'e destek sinyali.
Çalarım kapını, başka çarem yok. Al hadi koynuna beni karam, günahım boynuna can karam. Anladım sensizlik.
Orhan!
Şu bayrağın üzeri tam orada meyveler falan var ya, bunun ortasında bir sembol var.
Evet.
O ne anlama geliyor şef?
Baby, you got something in your nose. Sniffing that cake.
Mevrik kafanı sikeyim.
Formülü Sinem'e verdin mi? Senin kafanı sikeyim.
Hi, I'm Andrew Lincoln, and I play Rick Grimes.
Lütufkar hep tanırlar. Sana kolay belki bu olanlar, aslanlar, çıyanlar.
والأنفاس يسري في دمي والأنفاس عاملني بطيبة وإحساس دلعني قدامي.
Bir sen vardın lan benim hayatımda adam gibi adam diyebileceğim. Sen neymişsin lan? Sen neymişsin be Carlos? Sen ne güçlü bir adammışsın. Şimdi seni daha çok özlüyorum kardeşim.
Bekledi. Banza hala bekliyor.
Yani çok şey söylemek de istiyorum. Hiçbir şey de söylemek istemiyorum. Gidip geliyorum. Onun için aslında bu konuda
Susma hakkını.
Susma hakkımı kullanayım.
Ucuz değil bu.